Kendimi sevmedim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana.
Hayatım karanlıkta, gözlerim ise yorgun olduğu bir günde rastladım sana. Kalbim yangın yeri, hayallerim ise közden kalan bir kor gibi hissetti yalnız seni. Yanan ateşten kalan bir parça, yaklaşmaya korkan bir ruh kaldı sadece nefesimde. Bir daha cesareti olmayan sancı, tekrar yok olmaktan korkan bir yolcuydu bedenim.
Ne bu içimdeki senden önceki gibi değil. Ne varsa elimdeki artık eskisi gibi değil. Bir yanı hasret, bir yanı nefret bak kalanın. Sen de helal et, kırdığım olduysa hakkını.
İlk sesini duyduğumda yüreğim, kalbim atmaya mecbur olsa da bana, seni duymaya sustu adeta. Bir solukta dolan nefesim, göğsümde düğümlenip can verecek gibi oldu adeta. Gözlerim seni görmeyi arayan hasret yangınlarıyla doluverdi bir çırpıda adeta. Seni tanımasam da saniyeler önce, sanki yıllardır benimleymişin gibi hasretim, sevdalım sana.
Kendimi sevmedim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana.
Dokunmaya kıyamadığım parem, yabancı gözlerden her zaman sakındım seni. Kalbim sana hep sevgi dolu, bir ömür boyu sersem yetmez sana ben hep sevgimi.
Gizlemedim gönlümü hiç sana. Ben hep can yoldaşım gibi ol diye verdim sevgimi. Hayatımda yaşanan tek iyi kimsin. Bu can bu bedenden çıkana kadar sen hep sev olur mu beni?
Kendimi sevmedim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana.
Gözlerine yangınımla daldığımda içimdeki kor ateş alevlenir, yakar, kavurur benliğimi. Sözlerin zihnimi ele geçirmiş, aşk ile, sevda ile seninim der, dünyayı dolaşır deli divane gibi. Bilir, içindeki sancı sevdasındandır, özlediğinde kor ateşlere değer gibi yakar içini. Ruhundaki yaralar kaybolur gider, sevda seli unutturur sensiz yaşanan o zor günleri.
Kendimi sevmediğim bir günde rastladım sana.
Gözlerinle gördüğüm en güzel gün ve manzara.
Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara.
Anlatır seni bana.
Gecelerimi aydınlatan yangınım, ancak düşlerimde görebileceğim sevda oldun sen bana. Susadığımda kana kana içtiğim aşk kadehi gibisin, yıllandıkça daha da değerli oluyorsun sen bana. Hayatıma yön veren pusulam, doğruyu gösteren tek adres gibi çıktın sen karşıma. Son nefeste bile dilimden düşmeyen namem, kendimi yollarına ve kollarına bıraktığım yaşam gibi sardığın adeta.
Kendimi sevmediğim bir günde rastladım sana. Gözlerinde gördüğüm en güzel gün ve manzara. Bir nefes sigara, biraz kokun, bir de Ankara. Anlatır seni bana.